This is BEAUCOUP BEATZ.
Kan akar gözlerinden damla damla, ecel gelir bulur seni kapında. Gözlerin kapanır karanlıklara. Karanlık sokaklarda gelip beni arayıp sorma, gölgen olurum karanlık sokaklarda. Haberin olur anca boğazına sarıldığımda. Faili meçhul ölümüne oldun müptela, başına bin bela. Kinini kendine sakla, bizim pusumuz sanki varsa aklın almaz. Tiki taka kafa panya, Herres burada konfin fayaa. AG parola İlanoz durma, sözleri sırala kelimeleri ilmek ilmek. Pa pa pa.
Benim başlangıcım herkesin sonuyum. Enkazdan çıkan kara kutuyum. Girmeye çekindiğin yolların sonuyum. Yüzleşemediğin gerçeğin olurum. Dar koridorlar yetmemiş gibi cesedini gördüm sevdiklerimin. Acısını çekiyorum belkilerimin. Belki de yakındır ilk cinayetim. Kuruyorum barikatı, kırıyorum kanadını. Cordelio makinalı ta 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 taramalı. Esirgeme benden tüfeğini tankını. Bu bir savaşsa tanı komutanını. Yağmurun altı dumanlı ortam. Sağ kolum kanlı, ben miyim korkan? Sağ kaldı ruhum, Cordelio korsan. Sol yanım cansız, bulaşma başkan. Sinirimin sınırı aşıldı karıştı. Yüzsüz kaşarla sarıldı barıştı. Kalbimin odaları duygularla kapıştı. Gündüzümle gecelerim öylesiye çatıştı. Kom binnen op de beat als een fucking plofkraak. Veel schade, zodat je me aankaart. Stille tijden, maar wel met een doorbraak. Rappers tegenwoordig, alles namaak. Ben back namen. Fucking comeback, mind is cracked, ready for a fucking combat. Shooting bars while you're on a chit chat. That praise rack, mastering the warcraft. Dilim alev püskürüyor like a flamethrower. Breathtaking, mind blower. İlkinim unutulmam, first owner. Flow so hot, let you down with a boner. Blijf scoren als een fucking touchdown. Iedereen hands up en die face down. Neem over van hier tot je hometown. Bitches gaan way down. In een downtown zie alles zwart-wit. Camera negatief, stemmen in mijn hoofd. Positief, negatief, breng angst in de zaal als een fucking doosbrief. Invisible like blood under a long sleeve.
Kelimeleri ilmek ilmek işleyecek biri.
Kelimeleri ilmek ilmek,
Senin gibilerin kesilir bak nefesi.
senin gibilerin kesilir nefesi.
Kulaktan kulağa gidecek olan bu sesi.
Kulaktan kulağa.
Dur da biri dinle, dur da biri dinle şimdi.
Dur da dinle şimdi.
Sakince bizi budur yeni bir flow, yeni bir strateji, duydun sesi. Kekelemeden necelemeden geldim şimdi. Rap'in efendisi, rap'in efendisi, rap'in efendisi. Can çıkar, huy çıkmaz. Bir ipte oynamaz iki cambaz. Çakallar her zaman olur kurnaz. Hayat bir kumar, ben de kumarbaz. Olmaz, gözden kaçacağız. Göremediklerini görmeden şaşmaz. Herkes yaptığımı yapamaz. Sihirli kelimelerle sanki sihirbaz. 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 Sihirbaz.
Abrakadabra hokus pokus. Evet yokuz. Kaybolduk.
Sihirbaz.